Arasında girelim. doksan dokuz. Enter'lıyoruz. Sayıların toplamı yüz doksan dokuz dedi. Niye böyle bir şey yaptı? doksan dokuz sayısına girdik. Bakıyor yüz birden küçük mü? Evet küçük. Bir alt satıra geliyor hemen. Toplamımız kaçtı? sıfırdı. sıfır artı doksan dokuz, doksan dokuz. Artık yeni toplam değişkenimiz doksan dokuz. Bir alt satıra iniyor. X kaçtı? doksan dokuzdu. bir ekledi. yüz yaptı. Yani artık yeni x değişkenimiz yüz. Hemen geldi buraya. yüz yüz birden küçük mü? Evet küçük. Bir alt satıra indi. Toplam değişkenimiz kaçtı az önce? doksan dokuz olmuştu. X değişkenimiz kaçtı? yüzdü. Topladı yüz doksan dokuz. Yeni toplam değişkenimiz yüz doksan dokuz oldu. Hemen bir alt satıra geliyor tekrar. X'imiz yüzdü zaten. bir ekledi burada. yüz bir yaptı. Yeni x değerimiz yüz bir. Az önceki örnekteki gibi yüz bir yüz birden küçük olmadığı için şu döngüyü hemen geçiyor. Bu kısma geldi. Sayıların toplamını yazıyor. Ve yüz doksan dokuz. Şöyle yapalım. beş diyelim. F dokuza derleyip çalıştıralım. Şurayı da değiştirelim. Bir sayı giriniz. üç. Bakıyoruz yedi. Neden? beşe kadar sadece üç var. Bir de dört var. İki kere döngü tekrarlanacak yani. F dokuz diyelim. Bir sayı gir bir. birden beşe kadar olan sayıların toplamı on. bir gelecek, iki gelecek, üç gelecek ve dört gelecek. Döngü dört defa tekrarlanmış olacak yani. Evet, bu örneği de bitirdik arkadaşlar. Şimdi biraz daha karışık gibi gözüken ama aslında çok kolay olan bir örnek çözelim. Bu örnekte geçmiş videolardan da bilgilerimizi sınayacağız. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Müşteri, şurada gösterelim hatta. İki sayı girilsin diyelim müşteri tarafından. Sayılar karşılaştırılsın önce. Eğer büyük olan varsa, yani mesela ilk sayımız beş, ikinci sayımız üç ise beş sayımız ekrana bir şey yazıp bir küçülsün. Ekrana bir şey yazıp bir küçülsün. Böyle böyle x'e diğer üç sayısına eşit olana kadar sayı değil desin. Sayılar eşit denince sayılar eşit desin. Tamam. Anladık mantığı. Yazalım hemen. Yine x diyelim, y diyelim. Hemen kullanıcıdan iki sayı alalım. Bir sayı giriniz. C'ni x'e alalım. Cout. İkinci sayıyı giriniz.
Tamam. Şimdi if yapısının içinde while'ı kullanalım arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Açalım hemen if parantezlerimizi açıyorduk. If diyelim. Eğer x y'den büyükse, x y'den büyükse ne yapacak arkadaşlar? While diyelim. X y'den büyük olana kadar hemen parantezimizi açıyoruz. While'ın şu ile şu if'in süslü parantezleriydi. Bunun ikisi de while'ın süslü parantezi arkadaşlar. Karıştırmayalım. While'ı açtık. Yazalım hemen. Cout sayılar eşit değil. Şimdi x değerini biraz azaltalım. Şöyle de yapabilirdik. Ama bu sefer böyle yapalım. Tamam. Buraya atladık. Cout diyelim. Sayılar eşitlendi diyelim. Şimdi uzun uzun yazmak için şu kısmı kopyalayacağım arkadaşlar. Zaman kaybı olmasın. Hemen bir alt satıra indik. Şuraya bir else koyalım. Parantezimizi açalım. Açtık. Burada kapattık. Bu sefer y büyük x diyelim. Belki y sayısı x sayısından büyük olacak. O zaman y sayısını azaltacağız. Bakıyoruz. Şu anlık bir hata göremedim ben. Şuraları silelim. Programı bütün olarak görelim. Şuraya koyalım. Tamam. F dokuz diyelim. Bir hata yokmuş. Çalıştı program. Şu an buradayız. Bir sayı giriniz. Girdik. beş. Enter'ladık. Buraya geldik. İkinci sayı giriniz. iki. Enter'ladık. Pardon. Daha güzel gözüksün program. Şuraya bir ters slash n koyalım. Şurayı da koyalım. F dokuz diyelim. Bir sayı giriniz. beş. bir, iki. Sayının içine girdi. X bakıyor y'den büyük mü? Evet. beş ikiden büyük. beş ikiden büyük olana kadar cout sayılar eşit değil yaz diyor. Ne demek bu? Bakıyor beş ikiden büyük. Evet. Bir tane yazdı. Sayılar eşit değil. Sonra bir alt satıra indi. Burada x eksi eksiyi gördü. Ne yaptı? X sayısını bir azalttı. Ne oldu yeni x sayımız? Yeni x sayımız burada dört oldu artık. Bakıyor dört ikiden büyük mü? Büyük. O zaman bir kere daha sayılar eşit değil yazıyor.
İkinci sayılar eşit değil oldu. Sonra bir alt satıra iniyor. X'i yine bir azaltıyor. X'imiz dörttü, artık üç oldu. Tekrar döngünün başına geliyor. üç ikiden büyük mü? Evet büyük. Bir kere daha sayılar eşit değil yazıyor. Son kez. Bir alt satıra iniyor. Bu sefer x'imiz iki oldu artık. Bakıyor. iki ikiden büyük mü? Hayır, büyük değil. Hemen şu kısmı atlıyor. Sonra ekrana bunu yazıyor. Sayılar eşitlendi. Bakıyoruz. Evet yazmış. Açıyoruz tekrar. Sayılar eşitlendi dedi. Kapatalım. Sayılar eşitlendi dedi ama ardından döngüyü bitirdi. Sonra buraya gelmeyecek arkadaşlar. Şu kısmı hiç bakmayacak. Niye bakmayacak? Çünkü iki ikiden büyük değil. Hemen burayı da atlıyor. Direkt programın sonuna geliyor. Şimdi F dokuzda bir kere daha çalıştıralım. Bu sefer y sayımız büyük olsun. Bir sayı giriniz. beş. İkinci sayı giriniz. on. Sayılar eşit değil. beş tane yazdı. Ardından x y'den büyük mü? beş ondan büyük mü? Hayır. Hemen şu kısmı atladı. Devam etti. Else yapısına geldi. Yani x y'den büyük değilse ne demek bu? Y hemen açtı parantezleri. Siyah sayılar eşit değil. Bir tane yazdı. Sonra on sayısını biraz azalttı. dokuz yaptı. Tekrar başa döndü. dokuz beşten büyük mü burada? Evet büyük. Bir tane daha sayılar eşit değil yazdı. Sonra bir kere daha azalttı. sekiz oldu. Böyle böyle beşe kadar geldi. beş beşten büyük mü? Hayır değil. Döngüden çıktı. Else seçim yapısının içine girdi bu sefer. Sayılar eşitlendi yazdı. Ve ardından programı bitirdi. Gördüğünüz gibi. Evet. Gibi anlamışsınızdır. İyi çalışmalar.